İki günden beri gazeteci görünümlü yandaş aparatların, saray aparatlarının ne cevap vereceğini herkes kamuoyu bekliyordu ve derken cevap Ahmet Hakan'dan geldi. Cevap ne diye girmeden önce soruyu bir hatırlatayım. Faruk Bildirici çok önemli bir belgeye ulaşmıştı. Erdoğan Amerika'dan dönmeden önce, daha uçağa binmeden önce uçakta hangi gazetecinin ne soracağına dair belge eline geçmişti. Ve beklemişti, aynen öyle olacak mıydı? Evet, aynen öyle olmuştu. Hangi gazeteciye ne soracağı önceden ne yazıldıysa aynen yine öyle oldu. Ve Faruk Bildirici, gazeteci Faruk Bildirici de sordu. Bu ne iş dedi. Evet, soru bu. Bu ne iş? Bunun üzerine Ahmet Hakan bugün cevap verdi. İki günden beri bütün kamuoyu bekliyordu. İletişim Başkanlığı cevap versin, gazeteciler cevap versin deniyordu. İki gün boyunca düşündüler, taşındılar. Biz bu golü sahadan nasıl çıkarırız diye, kaleden nasıl çıkarırız diye derken bu görev Ahmet Hakan'a düştü. Ve Ahmet Hakan aynen şöyle dedi. Dedi ki İletişim Başkanlığı gazetecilere hangi soruları soracaksınız diye soruyor. Biz de iletiyoruz. Onlar da sadece sıralama yapıyor dedi. Vay canına ya. Çevir kazı yan basın derler buna. Ya önceden bildirmenin amacı tekrar sorular sorulmasınmış. Ya buna gerek yok ki. Senden önce Cumhurbaşkanı soru soran gazetecinin sorusunu sen sormazsın. Başka soru sorursun. Bunun için de İletişim Başkanlığı'na önceden soru vermenin de alemi yok. Peki diyelim Ahmet Hakan'ın dediği gibi olsun. Önceden sorular İletişim Başkanlığı. Bu da ayrı bir skandal. Demek ki siz önceden onaylanmış soruları soruyorsunuz. Yani İletişim Başkanlığı'nın okey demediği, onaylamadığı soruları soramıyorsunuz. Önceden soruları veriyorsunuz ve gazeteci Faruk Bildirici önemli de bir şey söylüyor. Bu sorulara cevap olarak İletişim Başkanlığı cevapları hazırlıyor. Erdoğan önüne kartları koyuyor ve Erdoğan o kartlardan da o soruları cevaplıyor. Nasıl senaryo? Muhteşem değil mi? Tam bir tiyatro. Ve Ahmet Hakan da buna gazetecilik diyor. Evet, yaşananlar bir tiyatro. Tiyatro ama bundan daha önemli ve kimsenin sormadığı bir soru var. Ben asıl o soruyu sorayım. Peki Faruk Bildirici'ye, gazeteci Faruk Bildirici'ye bu belge kimden nasıl geldi acaba? Yani bu belgenin ulaşması demek basına sarayın içerisinde bir köstebeğin olduğunun göstergesidir. Artık saray bu köstebeği arasında bulsun bakalım.